İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir akıncı beyine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
İçerideyim.
Biliyorum ama sessiz ol. Yakalanırsın. Düştün.
Umarım bu iz bırakmaz.
Yüzün mü o?
Oh, bu kadar gevezelik edeceğini söylesem düşmezdim.
Yüzün.
Hmm. Bence bana hiç benzemiyor.
Çok güzel çıkmışsın. Rasta'nın odası havalandırma kanalından çıkar çıkmaz koridorun sonunda olmalı. O odada yoğun bir enerji kullanımı var. İçeride güçlü bir sistem var.
Cezeri tamam.
Gürültünün nereden geldiğini buldunuz mu?
İstersen ben cevaplayayım Filizcim.
Bu yüz bana bir yerden tanıdık geliyor ama Allah Allah. Kim olabilir bu? Bizim Halil'e çok benziyor. Hayır. Yoksa... Hı? Rasta.
Hı hı.
Bu ismi duymayalı uzun zaman oldu. Filiz'i bilmen hiçbir şey değiştirmez. Neden buradasın?
Sadece gerçek ismini değil, kim olduğunu da biliyorum.
Öyle mi?
Doktoranı M I T'de yaptın. Oldukça parlak bir öğrenciydin. Bu konuda mütevazı olduğun söylenemez. Tam bir kitap kurduydun. Kendini tamamen işine adadığın için fazla arkadaşın da yoktu. Dünyadaki düzeni değiştirmek istiyordun. Ha bir de birini küçümsemek istediğin zaman cümleye çoğu kez ha diye başlarsın.
Peki bunları nereden biliyorsun? Kimsin sen?
Bunun bir önemi yok şimdi. Sana birlikte hareket etmeyi teklif ediyorum. Aslında amaçlarımız aynı. Bak sen kötü biri değilsin. İsmini ve görüntünü değiştirmen Filiz olduğun gerçeğini değiştirmiyor.
Sana neden güveneyim ki?
İkimiz de insanların güvenliğini ve huzurunu sağlamak, onları kötülüklerden uzak tutmak istiyoruz. Bunu inkar edemezsin. Sadece yöntemlerin hakkında biraz konuşmamız gerek.
Sana neden güveneyim? Sen beni tanımışsın ama ben seni tanımıyorum. Bu iş böyle olmaz. Bu ne bu?
Kulağına tak anlarsın.
Merhaba, merhaba.
Ha?
Duyuyor musun beni?
Kusura bakma. Bu ara biraz geveze.
Niye ki? Tanıştık işte. Ben Cezeri.
Adı Cezeri, o bir yapay zeka. Onu ben tasarladım. Bana güvenirsen seninle her şeyi paylaşacağım. Cezeri'yi bilgi paylaşımı için kullanabilirsin. Bu şekilde istediğin zaman iletişim kurabiliriz.
Ne diyebilirim ki? İşinde iyisin.
Sayemde.
Diyelim ki birlikte çalıştık. Bana ayak bağı olmayacaksın.
Aa, buna söz veremem Filiz.
Rasta.
Kızdı.
Aa, tamam, Rasta.
Şimdi anlaştık işte. Geldiğin gibi gidebilirsin.
Havalandırma.
Havalandırmadan.
Dedim.
Hı?
Kapıdan çıksak olmuyor muydu? Niye havalandırma?
Filiz işte. Sana bir şey söyleyeyim mi Cezeri?
Söyle tabii.
Bence ikiniz çok iyi anlaşacaksınız.
Gerçekten mi?
Hmm.
İsterse anlaşmasın. Sistemine sızarım.
O o kadar kolay değil bence.
Ay.
Geveleme, ne söyleyeceksen söyle.
Ay Cevdet Bey, bu toplantı hakkında daha fazla bilgi vermeyecek misiniz? Her ay aynı gün aynı yerde olması dışında hiçbir şey bilmiyoruz. Bir şeyleri bilirsek sizi daha iyi koruruz.
Yani Alice haklı efendim. Bu zamana kadar olumsuz bir durum olmadı ama hiç olmayacağı anlamına gelmez bu.
Bilmeniz gerektiği kadarını bilin yeter.
Hı.
Size Rasta'ya Filiz'in kim olduğunu hatırlatacağımı söylemiştim.
Rasta ile işbirliği yapmanın bu kadar kısa sürede sonuç vereceğini beklemiyordum doğrusu.
Anlamadım.
Cezeri az önce garip bir şey fark etti de.
Evet, Rasta veri tabanına erişmeme izin verdi.
Tamam.
Şimdilik biraz veri indirebildim ama bunları bendeki bilgilerle birleştirince bir şey fark ettim.
Ne fark ettin?
Böylesini de ilk kez gördüm. Her ay aynı gün İstanbul'un izbe bir yerinden sinyal alınamıyor. Uydu takibi bile yapılamıyor. Adeta yok oluyor.
Bak böylesini ben de görmemiştim.
Ben demiştim.
Sence bu işin arkasında zincir olabilir mi?
Olabilir.
Bunu ancak çok güçlü birileri organize edebilir.
Zincir.
Her ay aynı gün. Yani bugün de sinyal kesilecek.
Evet.
Hmm.
Sinyalin kesildi. Bölgenin sınırındasın Akıncı. Ne görüyorsun?
Fabrika terk edilmiş gibi görünüyor. Herhangi bir faaliyet saptayamadım.
Dikkatli ol. Sınırı geçince tek başınasın Akıncı.
Anladım.
Şu görevi biraz ciddiye alsan diyorum Gürbüz.
Aman canım, bu ıssız yeri kimden koruyacağım? Kuşlardan mı? Ha?
Mümkünse benden.
Ne gülüyorsun?
Peki seni kim koruyacak Akıncı?
Evet.
Yine mi Gürz? Korunmaya ihtiyacım olduğunu nereden çıkardın?
Ha?
Bak ya.
Bir yerinde dur.
Şöyle. Saçım bozulmadı değil mi?
Niye duruyoruz?
Bak senin de dikkatini çekti değil mi? Aramızdaki tartışma burada düğümlendi gibi görünüyor. Planlarınızı bozup geri geleceğim.
Aman ya. Yalnız konuyu iyi bağladın.
Ay vallahi hırsımı senden alırım.
Aa. Hı.
Maalesef madenlerin bir kısmı polisin eline geçti efendim. Ancak kurtarılan madenlerden enerji üretmek için gerekli hesaplamalar tamamlandı.
O madenler çok değerli Cevdet. Amacımızı unutma. Enerji üretim denemelerinde ne durumdayız?
Deneyler sürüyor. Yapılan son deney istediğimiz gibi ilerlemedi. Ancak gelişme kaydettik.
Bizi gelişmeler değil, sonuçlar ilgilendirir.
Bir sonraki deney başarılı olacak.
Umarım bu sefer dediğin gibi olur.
Bir bakar mısın?
Bu konuda güçleneceğimizi...
Efendim, Akıncı burada.
Bu nasıl olur? Deşifre olacağız.
Güvenlikten sen sorumluydun. Nasıl böyle bir güvenlik ihlali yaparsın?
Sessizlik! Madem Akıncı ayağımıza geldi, onu yakala ve bize getir Cevdet.
Emredersiniz efendim. Alisa ve Gürbüz nerede?
Bilmiyoruz efendim.
Ne olursa olsun Akıncı'yı yakalamalarını söyle ve benim için bir tekne ayarla.
Hemen efendim.